Herkese yeniden merhaba. Kripto para piyasası durulmuyor. Bitcoin'deki düşüşün devam ettiğini ve yüz üç bin beş yüz doların altına sarktığını söyleyebiliriz. Şu an Bitcoin yüz altı bin üç yüzlerin üzerinde. Fakat ne olmuştu, neler bekleniyor? Önce onlara bakalım. Başlamadan eğer siz de benim gibi kripto paralarla ilgiliyseniz, kripto paraların dalgalı <laughs> denizlerinde yol almaya çalışıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi son videoda ya yüz bin dolara gideceğiz ya yeni bir rally başlayacak diye konuşmuştuk. Evet, yüz bin dolar kısmında karar kırdı piyasa. Çünkü bir kırılım bekleyebileceğimiz destek seviyelerindeydik ve buradan kırılımın da geldiğini gördük. Neler yaşandı? Neler yaşadık? Bitcoin'de bu yukarıda gördüğümüz destek yaklaşık yüz on iki bin dolar seviyelerine saatlik grafikte bu wedge içerisinde dirençten red yediğini ve daha sonra desteğin dayanmadığını gördük. Ether için de benzer bir şekilde Ether üst dirence kadar çıkmadı ama desteğin de dayanmamasıyla gördüğünüz gibi üç bin sekiz yüz dolarların altına şimdi güncel grafikten de bakacağız. Düşüş gerçekleşti. Son videoda bunları konuşmuştuk. Şimdi asıl düşüşü başlatan Trump'ın aslında Çin'e uygulayacağı yüksek oranda yüzde yüzlük gümrük vergilerinin artışı söz konusuydu. Şimdi bunun biraz geri adım atmasıyla birlikte piyasada rahatlama gelse de aynı zamanda Trump'ın tarife yani gümrük vergisi tarihini öne çekebilirim sözleri de kafa karıştırıyor. Bu da yüz bin dolara giden Bitcoin grafiği için aslında düşüş sinyali veren bir haber akışı. Volatilitenin zaten yoğun olduğunu, yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun da önümüzdeki dönemde yüksek olacağını söyleyebiliriz. Ki bir diğer önemli konu da bir süredir Polymarket'teki tahminleri takip ediyoruz. Genellikle beklendiği gibi oluyor. Bitcoin'in yüz yirmi altı bin dolar seviyesine gideceğini öngörmüştü yatırımcılar ki yüz yirmi altı bin dolar aşıldı. Şimdi de Polymarket'te Bitcoin bu ay içerisinde, Ekim ayı içerisinde yüz bin dolar altına düşebilir diyen kullanıcıların sayısı, oy verenlerin sayısı gittikçe artıyor. Bakalım bu tahminde gelecek mi? Benim de yüz bin dolar altına sarkabilir diye bir, e, endişem var açıkçası. Şimdi grafiklerden daha ayrıntılı bakacağız. Bu Çin'le olan gümrük vergisi gelişmeleri de kesinlikle kripto para piyasasına olumlu yansımıyor. Tekrar hükümetin açılmasıyla, shutdown sürecinin bitmesiyle birlikte piyasalar biraz daha toparlayabilir ve Fed'in getireceği faiz indirimleriyle birlikte hızlı yükselişler de görebiliriz ama önce sanırım bir yüz bin dolar seviyesini görmemiz gerekecek. Piyasada düşüşün devam etmesinin temel sebepleri sermaye akışının daralması diyebiliriz ve insanların yüz bin dolar beklentisinin gittikçe arttığını görüyoruz. yüz yedi bin dolar seviyesi oldukça kritik. Şu an o noktanın altındayız ve yüz yedi bin dolara çıkıp yüz yedi bin doları destek olarak kullanıp kuvvet alamayan bir Bitcoin'in, Bitcoin grafiğinin doksan sekiz bin dolara kadar düşme ihtimali konuşuluyor. Günlük grafiğe baktığımızda da Bitcoin için özellikle iki yüz günlük hareketli ortalamanın yaklaşık yüz sekiz yüz yedi bin dolar bandına denk geliyor. Düşüşü hızlandırdığını söyleyebiliriz. Altının artışı bir süre Bitcoin'e olumlu yansımıştı fakat şu an altının daha güvenli liman diyebileceğimiz bir yatırım aracı olarak görülmesi ve insanların kripto paralar yerine altına yöneldiğini görmemiz aslında söz konusu. Biraz artık benzerliklerin son bulmaya başladığını görüyoruz bu sıkıntılı dönemde. Ama yine de benim gibi yüz bin dolar görülse dahi hızlı yükseliş bekleyen, Ekim ayı içerisinde hatta iki bin yirmi beşin sonlarına doğru yine yükselişlerin gelmesini bekleyen analistler de oldukça fazla. Ama tabii ki adım adım gitmemiz lazım. Öncelikle yüz yedi bin dolar seviyesinin üzerine Bitcoin kendini atabilecek mi? yüz binleri mi göreceğiz? Bir bunları görmemiz gerekiyor. Bitcoin için saatlik grafikte öncelikle yüz üç bin dolar seviyelerine bakalım, tekrar gidecek. Buradan bir kırılım yaşayacak mıyız? Ya da üst dirençten kuvvet alıp yüz on bin dolarların, yüz on bin Amerikan dolarının tekrar görüldüğü bir senaryoya girecek miyiz? Ether'e de baktığımız zaman Ether'de üç bin sekiz yüz elli doların altında. Bu çok önemli bir eşik. Üzerine çıkmaya çalışsa da tutunamadığını görüyoruz. Yine Ether içinde de düşüş kanalında destek seviyesi düşüş devam ettiği sürece üç bin altı yüz otuzlar olarak görülebilir. Bu çok kısa dönemli saatlik grafikten analizler. dört saatliğe baktığımız zaman aslında biraz daha anlayabiliyoruz neler olabileceğini. Üçgen formasyonunun kırılmasıyla birlikte Bitcoin'de düşüş hızlanmış yüz yedi bin üç yüzlerin altına ve gördüğünüz gibi yüz üç bin dolar seviyelerine kadar giden yüz üç bin beş yüzlerin desteklediği bir düşüş yaşanmıştı. Şimdi yüz üç binler demek Bitcoin bazına baktığımız zaman bu senenin iki bin yirmi beşin yaz aylarının başına geri dönmemiz demek. Peki altcoin yatırımı yapmayacak mıyız? Tabii ki özellikle hızlı yükselişte bekleyen yatırımcılar için, bunların arasında ben de varım. Dip seviyelerinden toplamak oldukça karlı olacaktır ama hızlı bir kar beklentisiyle yatırım yapmak riskli. E, bazı altcoin'lerde özellikle haber akışının takip edildiği ve kuvvetli haber akışlarının olup fiyatı destekleyebilecek haberlerin geleceği altcoin'lerde de yatırım yapmak her zaman mantıklı olabilir. Ee, Ethereum'a baktığımızda dört saatlik grafikte yine üçgenin kırıldığını ve düşüş doğrulaması geldiğini görmüştük. üç bin yedi yüz elli dolarların dayandığını söyleyebiliriz ama yine altına indi. üç bin yedi yüz elli dolarlar yine bizi yaz aylarının başına götüren fiyat seviyesi Ethereum'da da. Şimdi bir de günlük grafiğe biraz daha uzun vadeli bakalım. iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına Bitcoin'in inmesi hızlı düşüşü getirdi. Ethereum'a baktığımız zaman henüz o noktaya gelmedi. Son dönemde Ethereum çok daha hızlı yükseldiği için. Ama takip ettiğimiz düşüş kanalında bakın alt destekten kuvvet aldığını görüyoruz. İşte bu bizim için gelebileceği dip noktası seviyesiydi ve düşüş kanalı takip ediliyor. Fakat Ethereum eğer Bitcoin'de olduğu gibi Ağustos başındaki fiyatlarına dönerse bu yaklaşık iki bin beş yüzler demek oluyor. Bu çok ciddi bir düşüş. Böyle bir düşüş beklemek tabii biraz şu an sıra dışı olabilir. Ama Bitcoin'de bunu yaşadık. Fakat Ethereum'un son dönemde çok hızlı yükselmesi tekrar aynı noktalara düştüğünde çok yüksek bir düşüş oranını getirir. O yüzden bu düşüş kanalı kırılır ve üstüne çıkamazsa yine benzer bir düşüş yaşayabiliriz. Ethereum için dikkatli olmak lazım.
İlk yüz kripto paraya baktığımız zaman en fazla düşenler içerisinde başta mesela Ester gibi son dönemde çok hızlı yükselen kripto paraları görüyoruz. Kripto paralar aslında Bitcoin'de dip seviyelerini bekliyor. yüz bin dolar ve doksan yedi bin dolar seviyesini görecek miyiz? O kadar düşüş olacak mı? Yoksa kısa dönemli dibimiz buydu, tekrar yükseliş görecek miyiz diye yatırımcı gözünü Bitcoin'e dikti. Ethereum Bitcoin'e paralel bir şekilde daha hızlı düşme potansiyeline sahip. O yüzden Ethereum'da biraz daha dikkatli olmamız lazım. Bitcoin'de de gelecek kritik seviyeler altcoin'lerin, kripto paraların durumunu belirleyecek. İki tane faiz indirimi olduğu için piyasalarda yükseliş beklentisi devam ediyor ama genellikle yıl sonlarını çok iyi kapatmadığı için aralığın sonlarına kadar bir yükseliş değil de aralığa kadar bir yükseliş, belki Kasım ayı içerisinde güzel bir yükseliş dönemine girebiliriz. Daha sonra tekrar biraz daha e, ne olacağı belirsiz bir şekilde piyasa devam edebilir ama öncelikle bir dip noktasını Bitcoin'in bulması gerekecek. Temel olarak izleyeceğim yine destekler dayanamayıp kırılım gerçekleşecek mi Bitcoin ve Ether'de, buna bakacağım. Daha sonra dört saatlik grafiğe baktığımız zaman da Haziran'da aslında Mayıs başlarında gördüğümüz seviyeler destek olarak çalışacak mı? Bir sonraki destek seviyelerine iniş olacak mı? Bunları da yine konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik piyasalar negatif, evet, kısa dönemli negatif bir durumun olduğu grafiklerden aşikar ama dip seviyelerini bulmaya çalışıyoruz. O noktadan sonra da sıçrayış gelecek mi? Destekler nasıl devam edecek? Kripto para fiyatlarını nasıl destekleyecek? Amerika'dan da dünya genelinden aslında makro verileri de inceleyerek önümüzü görmeye çalışacağız. Kısa dönemli düşüş beklentisi devam ederken orta uzun vadede yatırımcılar ümitlerini koruyor diyebiliriz. Siz hangi kripto paralara yatırım yaptınız, neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu süreçte yine birlikte takip edeceğiz. Hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu kripto para piyasaları uyumuyor ne yazık ki. Volatilite düşük olur, hacim gelmez, kripto paralar daha da düşmez demeyin, düşebilir. Son birkaç hafta sonunda bunu net bir şekilde gördük. Acil bir durum olursa yine sosyal medyadan, Twitter'dan, belki Instagram'dan, belki YouTube Shorts'tan paylaşımlar yapacağım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.